Gece. Psikiyatri kliniği. elli dokuz milyon kırk beş bin altı yüz otuz dokuz nolu odanın içi. Hastane. Hiçlik demek. Bol floresan ışık, refakatçi kanepesi, yapışkan tebessümleri ilk azarda dağılmaya müsait damar bulma beceriksizi hemşireler, kateter, serum fizyolojik hemşire çağırma butonu, kötü haber dolu televizyon kanalları, teneke tabldot tepsisi, çarşaftan müteşekkil üniformalar, koridordan gelen çığlıklar, kilitlenemeyen kapılar, yaşam bedenden mi ibaret? Olağan karşılama uzmanları ve onların daima kesip almaya, semptom yok etmeye yönelik şırıngaları ve neşterleriyle burası hiçliğin var edildiği yer. Poker suratlı doktorlar buradan çıkar çıkmaz it gibi sarhoş olacak. Hiçleştirme uzmanları. Bu zalim nihilizmle ancak birbirleriyle çeşitli ihanetlere bulaşarak başa çıkmaya çabalıyorlar. Seks nasıl varoluşu merkezleyip taçlandırıp artırıyorsa, ana dair eksiksiz bir inançla hayata bağlıyorsa, burası onun zıttı. İnsanın milyonlarca benzeri olan bir vakaya indirgendiği yer. Buradan çıktığım gibi dünyanın her yerindeki floresanlı sessiz sabo adımlı hastanelerde sus işareti yapan yalancı hemşirenin karşı duvarına asmak üzere çıkarın beni buradan feryatlı fotoğrafa poz vereceğim. Dünyanın bütün hastaları taburcu olalım. Dünyanın bütün dirayetli refakatçileri çıkaralım benizleri giderek solan maşuklarımızı buradan. Sevişmenin olmadığı yerde yaşam ne arar? Gidelim buradan. Çubuklu pijamalarımız, terliklerimiz, kirli çarşaflarımız, isim ve numaralarımızın yazdığı plastik bileklikler kalsınlar. Onları batı tıbbının aciz neferlerine bırakalım. Bırakalım şu hayatta biraz daha kalabilmek için her türlü utanca razı çark farelerinin dilendiği ömrü bahşederek taklidi yapsınlar. İşte buraya yazıyorum. Bana hastanede ölüm yok ve biz ki daha ölmedik. Hem gece geçen gemileri arka fon yapıp gündüz fotoğraf çektireceğiz daha. yirmi bir Temmuz iki bin on Çarşamba.
Et amuko net strat anusopçi. Gece. Psikiyatri kliniği. yetmiş beş bin altı yüz dokuz nolu odanın içi. Gecenin bir yarısı hasta bakıcı geldi yine. Elinde katlanmış bir kağıt parçası. Bu size geldi, açılmış, dedi. Telaşla çıktı odadan. Güzel bir el yazısıyla o kadar küçük yazılmış ki yakın gözlüğümü taktım, merakla okumaya başladım. Özlemek, hatta acı çekmeyi özlemek. Yaşamayı hissetmek mi mazoşistçe varoluştan tad almak acıyla da olsa? Umulan çoğu zaman acıyla, özlemle yandaş olan sarhoş edici kanatlanma duygusu mu? Oysa ve esas ayakların yerden kesilmesi mi yere çakılma pahasına? Bunu yaratabildiğimizi, yapabildiğimizi keşfetmenin bağımlılığı mı döne döne denenen? Nedir bu, saçmalık mı? Huzursuzluğu aramak ama hemen ve öte yandan huzur için yalvarmak mı boşluğa? Yazın lütfen. Yazmayı denemeye devam edin. Yakaladığınız çizgi sıra dışı ve cesaretli. İmza yoktu notta. Hasta bakıcıyı çağırıp notu kimin ilettiğini sordum. Bu kez elinde tuttuğu ikinci notu verdi ve gitti. Gündelik telaşlar içinde online check-in işlemleri, havalanan umutların kanadı kırık olarak emergency landing işlemleri, bu sefer baş kaldırmış bir şehrin göz alabildiğine güzel insanları sizin güzelliğinizden nasiplenmek için daha kaç kurbağa öpmem gerekecek. Aklım hiç yerli yerince çalışmıyor, sözlük için yapılan çalışmalarda ön saflardayım ve sayfaları okumadan geçiştirip sonraki gelsin derken hiç sızlamıyor vicdanım. Fiyaskoyu teğet geçtim, kimsenin Google'ın bile Earth üzerinde nerede olduğumu bilmediği bu gecede uyurken üzerimi örtün diyorum. Öylece kala kaldım. İçki yasak olduğu için balkona çıkıp salkım salkım üzüm yedim. Gece geçen gemileri izledim.
on yedi Temmuz iki bin on Cumartesi. Et K Gece. Psikiyatri Kliniği. dört yüz yetmiş üç bin sekiz yüz doksan nolu odanın içi. Yine aynı ziyaretçim geldi. Hem de gecenin bir yarısı. Kızılcık şerbeti getirmiş. Hasta bakıcı görmeden sakladım. Ceplerimi karıştırıyorum, sen çıkıyorsun hep dedim. Cevap bile vermedi. Oysa eskiden konuşurdu. Daha doğrusu fırsat bulduğunda konuşurdu. Erik turşusu geldi aklıma dedim. Saçmalama dedi. Yolda kalmış bir tren kompartımanında sabaha karşı plastik bardaklarda iyice sulandırılmış rakı ve naylon bir poşet içerisinde yeşil erik turşusu. Hiç denedin mi dedim. Ayakkabılarımdan gözünü alamıyorsun bir saattir dedi. Parum pes baratrum grande. Cevap veremedim. Takvim yapraklarını gün bitmeden kopartmayalım dedim. Yine saçmalama dedi. Siyah file çorap diyecektim. Beni kışkırtma dedi ve gitti. Sabah ter içinde uyandım. Yataktan kalktım. En son yaptırdığım tahlillerde sevgisizlik oranım normal değerlerin altında çıkmıştı. Doktor size aşısı yapalım dedi. Aşı yapın dedim. Yaptılar ama sanırım miadı dolmuş ya da buzdolabına konması unutulmuştu. Yaptıkları yerde morluk oluştu. Anlaşılan bir süre daha buradayım. on beş Temmuz iki bin on Perşembe. Et artı on sekiz. Gece. Psikiyatri Kliniği yedi yüz altmış dokuz bin sıfır kırk beş nolu odanın içi. Ziyaretçiniz size bir not gönderdi dedi hasta bakıcı. Telaşla açtım. Ne yasak ne değil. Ne helal ne haram. Neyin nereye ne kadar gireceğinin ölçütü, kıstası, endazesi var mı? Kim kiminle nerede ne yapacak buna karar verecek mekanizma kim? Benimkine ben karar veririm. Karardan sonra dönmem, dönemem. Ben kendi içimde yolculuğa çıkıyorum. Biletim cam kenarı, şoför arkası. Aslında kendim kullanmak isterdim ama yollar çok virajlı. Gel, seni de içimde bir yolculuğa davet ediyorum. Ben baştan sona ilerleyeyim. En sondan başa gel, ortada buluşalım. Evet, ortada. Tüm dünyanın birleştiği noktada, her şeyin doğduğu ve öldüğü, her şeyi alabilecek kadar büyük ama hiçbir şeyi almaması için binbir yasakla bezenmiş noktada.
Noktalı yerleri doldurmaya çalışırken ter içinde uyandım. İlaç saatimin geldiğini hatırlattı hasta bakıcı. Pencereden baktığımda gece geçen gemiler geçmekteydi yine sessizce. Başucumdaki fotoğrafta küçük kızın çoktan büyümüş olduğunu gördüm. Gönderen Semih Taytak. Zaman Perşembe, Temmuz on beş, iki bin on. A R H pozitif kanıyorum. Ama en azından diğer ölçme değerlendirmeye tabi tutulabilecek şeyler negatif hayatımda. Ya da ben öyle sanıyorum. Tahliye emrini verdim. Tahliye vanası fırladı yerinden. Hayatın geri dönüşümsüz boşluğa fırlatılışı. Geriye sayma zahmetinde bulunmayın. İleri sayamayacaksınız çünkü. Tabii ki meçhul bir failden konuşuyoruz ki kim olduğunu tespit edebilecek kadar hiç eşli olmadım. Daha önce de fırlatılmış hissi yaşıyor. O mu ben mi? Hep aynı genler mi sokağa atılan, gene genetik bir çöplük mü yarattık istemeden? Bu başıma geleni daha önce başıma geldiği zaman onun da başına gelen bir zamanlar ki en yakın psikoloğuma anlattığımda ağlamıştı. Ve hiçbir şey uzaktan göründüğü gibi değil dedi bana gecelerden bir gece. Bu içimi rahatlatmalı mıydı? İçim rahatlamadı dışımda. Hayat bir iğnenin ucunda ve başında, deliğinde ve deliğimde. Hayatın balonunu deldiğinde toplu iğne başı kadar bir noktadan da olsa akıp gidiyor orandan ve artık senin değil. Dünyası başına yıkılmayacak hiç. Dünyası yok çünkü. Yeni dünyalar da muşmula oldu çoktan. Gece geçen gemileri özledim. Pazartesi, Ağustos sıfır iki, iki bin on. Sonra bir terminalde denk geldim sana. Yaprak kıpırdamıyordu, sen kıpırdamıyordun. Kıpırdadım sonra gittim. Biletimde zorla bindirildi, gözleri arkada kaldı, bagaja koyduk yazılıydı. Öyleydi. İlk mola yerinde sesini gördüm.
Kıpırdamıyordu. Tuşlarına basıyordum sadece yere bilmem kaç yıl önce döşenmiş karo taşlarının. Adını yazıyordum ayaklarımla. Sen yine kıpırdamıyordun. Bir solukta söylediğim onca cümle geldi aklıma. Şimdi tek kelime için yetemeyecek nefesimden utandım. Gülümsedim. Neden güldün dedin. Hiç dedim. Geriye dönüp baktığımda yerinde yerler esiyordu. Yaşasın dedim. Burada kaldım. İki şehir arasında ne orada ne burada. Ortada kaldım. En alışık olduğum yerde ortada kalmak, o veya bu şekilde hep ortada kaldım. Her şeyden uzaklaştırıldım. Kendimden bile itiraf edilememiş onca şeyin birçoğu bana dairse hala arayışım kendimedir, bunu biliyorum. İtelediler, devam edeceksin dediler. <gasps> Kıpırdayamıyordum ama kıpırdayan bir şeyin içindeydim. Sürekli uzaklaştırılıyordum sende ve kendi kelimelerimden. Yürüyüp gideceksin, arkana bakmayacaksın diye bağırdı arkadaki. Kıpırdamayışımın uğultusundan rahatsız olmuştu belli ki. Yok dedim, benim gözlerim arkada. Cebinden bir avuç şeker çıkarttı, bana uzattı. Badem şekeri en sevdiklerimden, tam alayım derken avucunu kapatıp geri çekti. Biliyor musun benim de gözlerim arkada aslında dedi. Sonra uyandım. Bir sürü kısa mesaj vardı kaburgalarımın arasında. Tüm iletileri sil dedim, silindi. Şehrime gittim. Doğduğum yere. Hiç ısınmayan denizi olan şehre. Kimsecikler yoktu. Ne omzuna dişlerimi geçirip ağlayacak, ne bu yalnızlığın hesabını soracak. Hiç kimse. Tavan arasında dedemin körüklü fotoğraf makinesi vardı. Anneannemin gaz ocağı. Hepsine ağladım. Hepsine dişlerimi geçirdim. Kendime dişlerimi geçirdim. Bavul omzumda iz yapmıştı. Boğazıma astım. Boğazımda iz yaptı. Düğüm düğüm oldu. Yutkundum bavulu. Sen uzaktaydın kendi bilinmezliklerinin içinde, kendi çözümsüzlüklerinin içinde ve kıpırdamıyordun. Nereye gitsen ne söylesen hepsi sana doğruydu. Sen kıpırdamıyordun. Ben kıpırdamıyordum. Kıpırdamıyorduk.
Kımıldamıyorduk. Arka planda ne isterseniz onu dinleyin. Dananın kuyruğu geldi gelecek, dananın kuyruğu indi inecek, dananın kuyruğu sustu susacak, dananın kuyruğu kalktı kalkacak, dananın kuyruğu bildi bilecek, kuyruğu gördü görecek, dananın kuyruğu sevdi sevecek, dananın kuyruğu gitti gidecek, dananın kuyruğu oldu olacak, dananın kuyruğu kaldı kalacak, dananın kuyruğu koptu kopacak, dananın kuyruğu, dananın kuyruğu, dananın kuyruğu, dananın kuyruğu, dananın kuyruğu, dananın kuyruğu ne olacak?